Subaru gerçekten güçsüz mü? Bu video bir takım spoilerlar içerebilir. Subaru'nun seri boyunca hiç güçlenmediğini, sürekli ölüp durduğunu ve bunun oldukça sıkıcı olduğunu söyleyenleri görmüşsünüzdür. Peki gerçekten öyle mi? Bir kere şunu açıklık getirelim. Eğer güçlenmekten kastınız Hinokami Kagura, Jutsu, Sukuna veya Gojo gibi olmak falansa hayır, o kadar güçlü değil. Ama Subaru, re zero evrenine ilk geldiği andan itibaren gayet de güçleniyor. Güncele baktığımızda şu anki yetenekleri Return by Death. Subaru öldüğü vakit belirli bir başlangıç noktasına geri dönüyor. Bu şekilde gelecekte yaşanacak olaylardan haberdar olabiliyor. Tembellik otoritesinin yeteneği olan görünmez tedbir. Kısaca anlatmak gerekirse Subaru vücudundan görünmez bir el çıkarabiliyor. Dezavantaj olarak Subaru iç organlarının alevlenmeye başladığını ve ruhunun giderek daha da fazla kirlendiğini hissediyor. Ayrıca kan kusmasıyla birlikte öksürük krizine maruz kalır. Onun haricinde bayıldığı ve onu en az 2 gün boyunca bilinçsiz bıraktığı zamanlar bile vardır. Açgözlülük otoritesinin yeteneği olan Cor Leonis. Bu yeteneğin iki aşaması vardır. Temel formu ve ikinci formu. Temel formu. Subaru kendisini müttefik olarak gören insanların fiziksel ve zihinsel yüklerini üstlenebilir. Ölümcül yaraları omuzlayabilir ve müttefiklerin hayatlarını onların aldığı yaraların acısını üstlenerek kurtarabilir. Bu göz ardı edilirse onu kolayca öldürebilecek ölümcül bir yan etkidir. Mesafe ne olursa olsun Subaru bayılmadığı veya bilincini kaybetmediği sürece bağlantı korunur. İkinci formu. Regulus'un aslan kalbine çok benzer şekilde çalışır. Her bir kişiye ne kadar yük yükleyeceğini istediği gibi ayarlayabilir. Yani hayatları tüm süre boyunca Subaru'nun ellerindedir. Bunu kullanmanın tek koşulu Subaru'nun yükünü paylaşmak istediği kişinin bu yükü kabul etmeye istekli olmasıdır.